Dostlar hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Cruz'un kanalına hoş geldiniz dostlar. P U B G Mobile, Brawl Stars deniyoruz işte bir şeyler. Gene bir deneyek dedik Brawl Stars'a, gene bir dönüşümüzü yapalım dedik dostlar. Bakalım şu an Brawl Stars'tayız. Ee, ilk önce P C'den oynuyordum, sonra dedim bir de mobile geçelim. Mobilden devam edelim eskisi gibi dedim. Ee, hesabımız bayağı eski dostlar bu arada. Dur bakayım şuradan ayarlar diyelim. Şuradan biraz sesin, müziğin sesini kıssak. Böyle yapsak. Şöyle yapsak. Da kıssak. Şöyle yapsak daha iyi. Yani dostlar dediğim gibi önceden zaten oynuyordum ben. Hem de bayağı eskiden. Oyunun ilk çıktığı zamanlar oynamaya başladım. Ben burada yılmalı gösteriyorum. Bilmiyorum ki zaten bu hesap değildi. Bayağı ben hesap hesap değişti benim. İsim değiştirebiliyoruz mu? altmış elmas diyor ya. Böyle bir saçmalık olamaz.
I could do this if I wanted to.
Her neyse dostlar. İşte hesap bu şekilde. Yılını gösteriyorum ya. Göstermiyor herhalde ya. Bayağı ben e, ilk çıktığı zamanlar oynamaya başladım dostlar. Hatta bizim internet sözleşmeliydi. Sözleşme bitti o anda. Mobil internetten yardırıyorum. Benim internetim gidiyor. Öbür aile, aile üyelerine diğerlerinin hattını <laughs> söküyorum. Ben hattına takıyorum. Şey, kendi telefonuma takıyorum ya da oradan Wi-Fi işte şey hotspot açıyorum. İnterneti paylaşıyorum filan. Abi fenaydı ya o zamanlar. Çok iyiydi. Ha şey kart sökmemin sebebi bu tuşlu telefonlar vardı. Ondan <laughs> dolayıydı. Tuşlu telefonlardan hattı söküyordum, buraya takıyordum, ondan sonra oynuyordum öyle. Oradan paylaşamıyorsun ya. Abi çok fenaydı. Öyle böyle değil oynardık. Sonra hesabı kuzene verdiydim. Benim Deyzoğlu var. O da bayağı geliştirmiş etmiş oynamış ama kupa olarak fazla gelişememişiz ya. Millet seksen, doksan, yüz bin kupalara falan gidiyor. Biz kupa olarak biraz geride kalmışız herhalde. Kupa kassak iyi olur. on numara olur, beş yıldız olur. Önceden böyle yirmi dört bin kupa, yirmi beş bin kupa neydi ya? Fena seviyeler dostlar. Acayip. Yani ben en fazla nereye kadar kastım lan? Ben var ya yirmi dört bin beş yüz de. Şimdi ben nereye kadar oynadım adam akıllı biliyor musunuz dostlar? on sekiz bin, on yedi bin kupaya kadar falan oynadım. Ki o zamanlar zaten on yedi bin, on sekiz bin kupaya girmek öyle böyle değil zordu. Şimdi Surge'la bir girek. Onda yükseltilebilir bir sürü şeyler var. Onlara falan bakalım. Surge'a mı basalım? Diğerlerine mi? Bakalım edelim. Hadi abi millet iyi. Surge'la girdik ama umarım bir değişiklik falan olmaz. Bakalım nasıl oynayacağız, nasıl edeceğiz. Eyvallah dostum. Benim oraya o zaman gel. Ah be. Kaçırdık. Oo. Millet biraz şey. Dostlar. Oo, oo, arkamızdan geliyor. Ben hop. Lan. Lan yemedi lan.
Git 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 git. Düş önüme de. Benden ulti kasacak ya ibne. Bu geliyor değil mi lan? Gel de bir göstereyim sana. Elmas olarak biraz geride kaldık. Darla darla darla. Çok iyi. Abi ben ee, toplayamadım ya. Benim fırsattan istifade gitmem lazım baba. Sen oraya oyna. Sen oraya oyna. Lan oha be, oha be. Eline koluna sağlık reis. Biz şey toplayamadık ya. Ondan dolayı oldu. Vallahi ondan oldu ya. Güç toplayamadık. Bir biraz değişik oynadım ben ya tam. Neyse halledeceğiz. Dur bakayım. Şimdi Surge'a bakalım. Leon var benim ya. Maksimum seviye. Oğlum bu neymiş Cordelius? Bunu bir oynayalım. Bak bunu yeni çıkarmış. Ben bunu hiç oynamadım dostlar. Bunu bir oynayalım ben. Merak ediyorum. Olmadı Surge'u bir fulleriz. Bir daha bir gireriz Surge. Şimdi bu ne? Uzak mı bu? Ana oğlum bu geliverdi lan. Bakayım ben kaç vuruyor? bin iki yüz altmış. Oo, çift vuruyor. Tamam. Bu feci bir şeye benziyor dostlar. Ben şuna... Bu bizi avlar mı? Pek avlayamaz gibi. Tamam ben şuraya oynayacağım ya. Bu ne yapıyor ki? Sen dur, sen sahtesin de. Ben şuna oynasam alır mıyım ya dostlar? Oo, alın lan bizi. Ne? Alın lan bu bizi. Oğlum bu ne yapıyor lan, bir bok. <laughs> Tövbe estağfurullah, bir alt yaptığı yok bunun ya. Yakın mesafede oynayamıyor lan bu. Uf. Çok iyi aldım be. Çok feci aldım be. Leon da fena vuruyor ya. Seninle dost olmam kral. Git işine bak. Ya bak. Gel gel. Sen mi ben alacağım, ben mi seni, bakacağız. Vur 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 vur. Oo, şu da fena. Ben şu alttan var ya, şu alttan şöyle gitsem. Tamam, Leon'u oraya kıstırmam lazım benim. Hı.
Sen nereye oynuyorsun ya? Lan bu niye buraya oynamaz? Benim o elmasları almam lazım. Almam lazım. Bir şey olmaz. Toplarım onu. Toplarım onu. Canımı şurada fullleyip hemen biraz akıllı oyun oynamam lazım ya. Oğlum ona niye kullandın? Ulan ultiyi ona mı kullandık? İnternet, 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 internet. Ya abi ultiyi ona mı kullandık ya? Abi eline sağlık demeyeceğim çünkü benim hatam biraz da acemiliğimden dolayı oldu. Acemiliği dedim yani dönüş yaptık ya dostlar, ondan dolayı yani. Ne oldu lan? Sprey mi oldu? Değişik şeyler olmuş dostlar oyuna ya. Harbi diyorum çok değişik şeyler olmuş. iki yüz elli altı doğrudan geldi. Oh iyi maşallah. Bakalım bir. Abi değişik şeyler var ya. Dükkana giriyorsun. Hmm, kostümler mostümler ki ayrıyetle oğlum o kostüm neymiş lan öyle? Kostüm mü lan o? Oha. Bu ne lan? Şu şeyin değil mi lan bu? Tamam. Onun feci bir şeymiş ha. Bu ne?
Glad you ain't my kid.
Hmm. Karakter gerek herhalde. Değişik şeyler oluyor dostlar. Bilmiyorum da. Şunlar ne işe yarıyor? Bu neymiş? He. Şu anda bunu açabiliyoruz. Gizemli bin dokuz yüz diyor. Oğlum bunlar ne lan böyle? Değişik şeyler gelmiş dostlar. Dostlar. Bu neymiş? He. Onu daha oynamadık ya. Neyse dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Dönüş videomuzda umarım beğenmişsinizdir. Kulübümüze bakalım. Oğlum benim kulübü dağıttın mı lan? Oğlum be-, be-, benim kulübüm vardı lan. Benim kulübü kim dağıttı oğlum? Dur lan. Bir dakika lan. Her neyse bunları adam akıllı düzenleriz dostlar. Bir kulüpten çıkalım. Bunu da bir ayarlayak edek. Her neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu neymiş?